Toplumsal cinsiyet uzmanı, aynı zamanda sosyal politikalar alanında özellikle kadın ve çocuk alanında uzman bir kişiyim. Çok uzun yıllar kadın hareketinin içerisinde yer aldım. Hala da bir parçasıyım. Hala hazırda da hem Kadın İnsan Hakları Yeni Çözümler Derneği'nin hem de dediğim gibi Mor Çatı'nın bir parçası olarak sivil toplum hayatına devam ediyorum. 2018 seçimleri döneminde de Sayın Ekrem İmamoğlu'nun seçim döneminde sosyal politikalar koordinatörlüğünü yürüttüm. Tabii politikaları önermek, vaat etmek kolay ama bir yandan da hayata geçirmek gerekiyordu. Seçim sonrasında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir parçası oldum. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'nda Sosyal Politikalar Koordinatörü olarak göreve başladım. Aslında söz verdiğimiz her şeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu söz verdiğimiz her şeyden kasıt ne? Sosyal politikalar alanındaki söz verdiğimiz her şey. Yuvamız İstanbul programı çocukların bütün gelişimi için hizmete sokuldu ve devreye alındı. Keza geçtiğimiz 25 Kasım'da hayata geçirdiğimiz, 25 Kasım sonrasında daha doğrusu bütününe oluşumlarını yaptığımız Kadın Dayanışma Evimiz hizmete girdi. Tüm bu süreçler içerisinde biz sivil toplum örgütlerini, bu alandaki öz örgütlenmeleri dahil etmeye çalıştık. Bu ne demek? İşte Yuvamız İstanbul'u yaparken Açevi alanında çok yetkin bir kurum olan Boğaziçi Üniversitesi Erken Dönem Temel Bilimler Fakültesini dahil ettik sürecin içerisine. Aynı zamanda ana akımlaştırma politikası olarak park bahçelerde, ulaşımda, bütün bu erken dönem çocuk bakım hizmetlerine ve ebeveyn katılımına özen göstermeye çalışıldı. Dolayısıyla bütün bu süreç içerisinde biz nasıl bir adım atıyorsak bu işin uzmanları, bu işe emek vermiş, bu işin savunuculuğunu yapmış, taleplerini oluşturmuş, sözünü sesini üretmiş yapıları da mutlaka ve mutlaka sürecin içerisine dahil etmeye çalışıyoruz. Bu sorunun aslında birkaç tane cevabı var. Çünkü tekil bir kadından bahsetmemiz mümkün değil. Yani genç kadınlar, çalışan kadınlar, ev kadınları, evde çalışan kadınlar, yaşlı kadınlar, bütün hepsinin aslında farklı farklı ihtiyaçları ve öncelikleri var. Elbette ki bütün bu ihtiyaç ve önceliklerin ortaklaştığı noktalar belki hepsinin, örneğin güvenlik talebi, hepsinin öncelikli taleplerinden kadına yönelik şiddetin son bulması. Bu hemen hemen bütün kadınların ortaklaştığı bir nokta. Ancak aynı zamanda pandemi dönemiyle beraber artan bir yoksulluktan da bahsetmek gerekiyor. Dolayısıyla yoksulluk bugün gerçekten kadın yoksulluğu, çocuk yoksulluğu bugün öncelikli konular arasında yer alan bir durum. Öncelikli sorun nedir denildiğinde tek bir sorundan bahsetmemek gerekiyor. Farklı sorunları görmek, farklı ihtiyaçları görmek çok çok kıymetli. Kadınların aynı zamanda bu arada sosyalleşmeye ihtiyacı var. Yani pandemi dönemi iyice kapanan, iyice birbirimizden uzaklaşmak zorunda kaldığımız bir dönemde yalnızlık denilen sürece kadınları mahkum etmemek, tüm bu süreçlerin içerisinde kadınların yalnızlaşmasına ilaçlar üretmek gerekiyor. Toplumsal hayata katılım, kamusal hayata katılım, kentin imkanlarından faydalanmak ekonomik bir maliyet getirmemesi gerekiyor kadınların üstüne. Örneğin 0-4 yaş anne kart uygulaması Tam da bu anlamda kadınların çok önemli bir desteklenme alanını oluşturuyor aslında. İstatistiklere bakıldığında kentsel yaşamda kadın hareketliliği çok çok düşük. Üstelik de çocuklu kadınların hareketliliği daha da düşük. Dolayısıyla bunu teşvik etmek için bir yöntem üretmek gerekiyor. Bizim kadınlara, özellikle bakım emeği gibi bir yük altında ezilen kadınlara ekstra destekler vermemiz çok çok kıymetli. Bunları daha da arttırmak tabii ki önemli. İşte sosyal tesislerden kadınların daha fazla yararlanabilmelerinin önünü açmak önemli. Şimdi de sosyal destek mekanizmamızı güçlendirdiğimiz ama aynı zamanda sosyal hizmeti de aslında arttırmaya çalıştığımız bir dönemdeyiz. İnsanların çok ciddi bir sosyal desteğe ihtiyacı olduğunu hem yardımlar noktasında hem de sosyal hizmet noktasında çok net bir şekilde farkındayız. Bu sene gerçekten de Türkiye Kadın Hareketi de bu anlamda çok önemli bir sınav verdi. Kendi gücünü bir kez daha göstermiş oldu. Pandemi gibi bir süreçte örmüş olduğu kampanyalarla İstanbul Sözleşmesi üzerinde oluşturulan manipülasyonlarla baş ederek devletin tekrar bu sözleşmeye sahip çıkmasını ve geri adım atmamasını sağlamış oldu. Kadınların tabii ki bir hizmete erişebilmesi için öncelikle ve öncelikle o hizmete dair bir bilgisinin olması gerekiyor. Eğer bir hizmet sağlanıyorsa onun bilgisi bir kadına ulaşmadığında o hizmet aslında yok hükmündedir. Bunu çok net bir şekilde görmemiz gerekir. Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz bu anlamda? O bilginin yaygınlaşmasını ve evlere kadar, hanelere kadar, kadınların evine kadar girmesini istiyoruz. Tam da o zaman aslında kentin imkanlarından, kentin olanaklarından bu kadınlar faydalanabileceğine inanıyoruz. Bunu yaparken neler var elimizde, hangi araçlar var? Her şeyden önce yeni bir hat açtık bugün itibariyle. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak 25 Kasım itibariyle 444 80 86 numaralı telefon ile bir kadın destek hattını hizmete geçiriyoruz. Bu destek hattı kadına yönelik şiddetin yanı sıra kadınların destek alabileceği, İBB'den destek alabileceği bütün hizmetlere dair de bilgi ve donanım sağlıyor olacak kadınlara. 153 sistemimizde entegre bir sistem olacak kadın destek hattı. Ve aynı zamanda çok dilli bir hat olacak. Yani esas belki en can alıcı noktalardan bir tanesi de bu sanırım. Arapça, Kürtçe, İngilizce hizmet veren bir hat olacak bu hat. Bu sayede de 7/24 aslında farklı ihtiyaçları nedeniyle kadınların erişiminde onlara bilgi ve donanım sağlayacak, imkanları anlatabilecek, kayıtlarını alabilecek, ön başvurularını alabilecek bir merkez aslında. Şiddete uğradığı noktada destek sağlayabileceğimiz ama bunun yanı sıra kreş, İSMEK, meslek edindirme kursları, tiyatro bileti, Gezi, seyahat, bütün bunlara dair de aslında İBB kadınlar için ne yapıyor sorusuna cevap üreten bir hat olacak. Diğer ilçelerinde, diğer kuruluşlarında bütün bu bilgileri ortak bir havuzda kadınlarla paylaşıyor olması gerekiyor aslında. Muradımız bu koordinasyonun da sağlanması ve bu sayede kadınların aslında tek bir merkezden kente dair bütün hizmetleri farklı farklı kurumlar gerçekleştiriyor olsa dahi bu imkanlara, bu bilgiye sahip olabilmelerini, şiddetle ilgili politikaların, kadın erkek eşitliğiyle ilgili politikaların sosyal politikalarla sınırlı kaldığı bir yerde gözlemleniyor. Ama biz bunu kırmak gibi bir çabamız var. Bu anlamda yerel eşitlik eylem planını hazırlığı içerisindeyiz. Hala devam eden bir süreç içerisindeyiz. Yerel eşitlik eylem planı ulaşımdan istihdama, sosyal politikalardan imara, afet yönetiminden bütçenin harcanmasına kadar pek çok alanı içine dahil eden bir büyük bakış açısı. Bu planın hayata geçmesi demek aslında yerel yönetimin içerisindeki her bir birimin kadın erkek eşitliği için ne gibi sorumlulukları olduğunu ve hangi aksiyonları alacağını, hangi faaliyetleri hayata geçireceğini birlikte görebiliyor, izleyebiliyor ve takip ediyor olabileceğiz. Bütün bu süreçte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı faaliyetlerin yanı sıra aslında biz kadınlar olarak kadın dayanışmasını güçlendirmek gibi bir sorumluluğumuz olduğunu tekrar hatırlamamız gerekir. Bu dayanışmanın işte şiddete maruz kalan, yoksulluk içerisinde olan kadınların, derin yoksulluk içerisinde olan kadınların güçlendirilmesi ve desteklenmesiyle de çok ilintili olduğunu hatırlatmak isterim açıkçası. Öncelikle kadınların bu dayanışmayı örmekle ilgili çok daha gönüllü olacağına, çok daha öncelikli davranacağına inanıyorum. Bütün bu farkındalıkları gerçekleştirirken de aynı zamanda kendimize dönüp bakmayı da çok önemli buluyorum. Bu anlamda erkeklerin mutlaka ve mutlaka evet o paylaşımı yapmaları, evet o etkileşimi yapmaları çok çok kıymetli. Bu duyarlılığı göstermeleri çok çok kıymetli. Ama aynı zamanda kendi hayatlarına bakmaları da, herhangi bir kadını ben yaşarken, hareket ederken, çalışırken, evin içerisinde, sokakta geride bırakıyor muyum sorusuna sormak gibi bir sorumluluğu olduğunu hatırlatmak isterim. Çünkü değişim aslında hepimizden başlıyor, sizlerden başlıyor, bizlerden başlıyor. Bu anlamda da herkesin sorumluluğunu yerine getirmesi gerekiyor. Kadını, erkeği, herkesin bu sorumluluğu, bu farkındalığı geliştirmesi çok çok kıymetli. Sivil toplumun, yerel yönetimlerin, kamu kuruluşlarının bir arada koordineli olarak çalışması gerçek değişimi ve dönüşümü getirecek araçtır.